bir ikinci Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi üç. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi üç. Selin Hanım'ın ne ayda tasarruf hesabında biriken toplam tutarlar bir A dizisinin terimleri şeklinde gösterilirse, Taner Bey'in ne ayda tasarruf hesabında biriken toplam tutarlar bir B N dizisinin terimleri şeklinde gösterilirse, bu örneklerde A dizisinin terimleri sürekli aynı miktar, üç yüz Türk Lirası, eklenerek artmakta ve B N dizisinin terimleri ise sürekli aynı oranda bir virgül sıfır dört çarpılarak artmaktadır. Bu durumda A dizisinde ardışık iki terim arasındaki fark hep sabit, üç yüz ve B N dizisinde ardışık iki terim arasındaki oran hep sabit, bir virgül sıfır dört sayılardır. O halde A dizisi ortak farkı üç yüz olan bir aritmetik dizi ve B N dizisi de ortak çarpanı bir virgül sıfır dört olan bir geometrik dizidir. Genel olarak aritmetik dizilerde ortak fark D ile, geometrik dizilerde ortak çarpan R ile gösterilir. Verilen bilgiler doğrultusunda aritmetik dizi ve geometrik dizi kavramlarının tanımını yapınız. Cevap. Birinci yukarıda verilen A dizisinde yatırılan ilk tutarın A bir yirmi sıfır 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 Türk Lirası ve her ay yatırılacak sabit tutarın D üç yüz Türk Lirası olduğu bilindiğinde bu dizinin başka herhangi bir terimi kolayca bulunabilir. Örneğin bu verilerle A dizisinin dördüncü terimi bulunmak isteniyorsa A bir yirmi nokta sıfır sıfır sıfır, A iki yirmi bin üç yüz, A üç yirmi altı yüz, A dört yirmi bin dokuz yüz şeklinde olur. Bu hesaplamada birinci aydan dördüncü aya kadar ilk tutar olan yirmi sıfır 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 Türk Lirası ye üç tane üç yüz T L'nin daha eklendiği görülmektedir. O halde bu aritmetik dizinin dördüncü terimi A dört yirmi sıfır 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 üç bin üç yüz şeklinde bir hesaplama ile bulunabilir. Buna göre siz de bu dizinin yirminci terimini ve bu örneklerden hareketle herhangi bir an aritmetik dizisinin ilk terimi A bir ve ortak farkı D bilindiğinde istenen herhangi bir terimini hesaplayan formülü bulunuz. Cevap. A yirmi yirmi sıfır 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 yirmi bir eksi üç yüz yirmi beş yedi yüz an A bir N bir. D bir ikinci Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.